Hepinizin yorumlarını bekliyorum alta. Size bir soru soruyorum. Dünyada 8 milyara yakın insan var. 6 milyarı elimizdeki verilere göre yoksulluk sınırının altında. Bunların bir kısmı Afrika'da aç, yani su bulamıyor. Günde 25 bin insan, günde 25 bin, yani neredeyse bir futbol stadı kadar insan su ve yemek bulamadığı için ölüyor. Bakın 25 bin, yılda 9 milyon. Bir Yunanistan kadar insan sadece su ve yemek bulamadığı için ölüyor. İlaç bulamayanlar, AIDS'ten ölenler vesaire, onları saymıyorum zaten. Onlara bakarsak günde 100 bin insan. İnanılmaz bir durumda. Ama totale baktığınızda da 6 milyara yakın insan acayip şekilde zor şartlarda yaşıyor. Bunun işte 1,5 milyar Afrika'da, işte Bangladeş'te var, Çin'de, Asya'da var, işte 1 milyar Hindistan'da var, 1 milyardan fazla Güney Amerika'da var. 1 dolardan aşağı parayla çalışan insanlar günlük falan, inanılmaz bir yoksulluk var. Peki bu kadar büyük yoksulluk varken niye biz sürekli sosyal medyalarımızda olsun, normal medyada olsun bunu fark etmeyip sadece 50-100 bin tane ünlü zengin celebrity var. İşte bu ünlü denenler hep onlar önümüze düşüyor. Yani bir erkekseniz, erkekler bilir, sürekli Monaco'da 70 yaşında bir amca 25 yaşında bir kızı Ferrari'sini alıyor, gezdiriyor. Onun gibi haberler önüme düşüyor mesela benim. Hanımsanız büyük ihtimalle markalı, Hermesli, bilmem neli çantalı veya acayip şekilde zayıf, güzel kadınlar önünüze düşüyor. Neden bunlar düşüyor? Yani niye çok az bir rakam? Yani 50 ve 100 bin insan bu konforu yaşarken, milyarlarca insan tam tersini yaşarken bizim önümüze sürekli zengin olanlar sürekli çıkıyor. İnanılmaz az, az bir rakamlı olan insan sayısı çıkıyor. Ama öbür kısmı göstermiyor bize sosyal medya. Neden? Çünkü eğer bize medya ve sosyal medya bu 6 milyarlık gerçekten zor şartlarda olan insanları, kimi böcek yiyor arkadaşlar, böcek yiyen çocuklar var, iskelet gibi olmuş çocuklar var. İşte zaten Gazze'de insanların hallerini görüyorsunuz. Başka ülkelerdeki, Afrika'da, Etiyopya'da, Kamboçya'da, bir sürü ülkede, Vietnam'da vesaire. Bir sürü yerde çok zor şartlarda insan var. Bangladeş'te, Sri Lanka'da vesaire. Kabile savaşlarında ölenler var. Kabile savaşlarında. Üstü başı olmayıp yaprakla dolaşanlar var. Sadece yaprak örtüyorlar üstlerine. Bu, sokaklarda yatan bir sürü evsiz var. Tüm bunlar varken niye bize bunlar gösterilmiyor da sürekli dediğim gibi azınlık olan bir sürekli zengin insan kısmı gösteriliyor? Dünyada gerçekten böyle bir servete sahip olan çok az bir insan var ve sürekli onlar karşımıza çıkıyor. Bakın. Bunun nedeni şu. Çünkü eğer bu gerçekler bize gösterilirse biz harcadığımızdan, israfımızdan, aldıklarımızdan gerçekten utanırız, harcayamayız, serpme kahvaltılar yapamayız, marka çantalar alamayız. Bir evde 5 tane 4 tane ayakkabı olan insanlar artık olmaz. Bir arabanın markası, logosu için o kadar para harcayamayız. Gerçekten çekiniriz, utanırız, dünyadaki yokluğun farkına varırız ve tüketemeyiz.
Tüketemezsek borçlanamayız. Borçlanamazsak bu insanlar bizi, bu zenginler, hani tırnak içinde dünyayı yöneten zenginler diyelim. İşte belli başlı şirketler var. Bütün her şeyin neredeyse sahibi olmuş şirketler bize bu kadar çok tükettiremezler. Bu kadar çok tüketemezsek de bu kadar çok borçlanamayız. Kredi kartı kullanımı düşer, bankalara borçlanma düşer. Bu zenginlerin zengin olması, daha da zenginleşmesi zorlaşır. Dolayısıyla bize bunu göstermiyorlar. Biz gerçekten büyük bir simülasyon içindeyiz. Bir sürü şeyi görmüyoruz <laughs> arkadaşlar. Gerçekten inanılmaz bir şekilde. Şu kadarcık bir azınlık var. Herkes öyle zannediyoruz. Steril bir hayatta yaşıyor herkes zannediyoruz ve herkes mutlu zannediyoruz. Ama gerçek bu değil. Bunun üzerine hem tüketimimiz azalır böyle bir şey olursa, hem de daha mutlu oluruz. Çünkü deriz ki böyle bir dünyada yaşıyoruz. Sahip olduklarımızdan dolayı çok şükür deriz. Ondan sonra ve elimizdekilere daha güzel sarılırız. Belki sobalı evimizde, belki küçük 1+1 evimizde, belki eski model 2006 model arabamızda çok şükür deyip mutlu oluruz. Ama bu da yine sistemin istemediği bir şey. Bu sefer de çok şükür dersek ve şükür edersek bu sefer de mutlu olacağız. Bunu da istemiyor sistem. O zaman da antidepresan kullanımı düşecek. Çünkü Dünya Sağlık Örgütü ve bütün araştırmalara bakınca antidepresan kullanımları inanılmaz artıyor. İnanılmaz şekilde de artmasını bekliyorlar. Amerika gibi bir ülkede bile Xanax belgeseli yaptılar. Xanax kullanımı inanılmaz arttı. Antidepresan kullanımları inanılmaz arttı. Hepsini lütfen araştırın. Dolayısıyla bizim daha mutsuz olmamız da isteniyor. Daha mutsuz olmamız için de sürekli o 6 milyarı görmememiz lazım. Ya da işte açlıktan ölen insanları hiçbir şey görmemiz lazım. Bizim sürekli o azınlık, inanılmaz konforlu olan azınlığı görüp daha çok para istememiz lazım. Daha zayıf, daha güzel insanları görüp daha çok zayıf olmayı istememiz lazım. Hep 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 en iyisini görmemiz isteniyor ve bunun nedeni daha borçlu, daha çok tüketen köleler olmamız ve onların daha zengin olması. Aynı şekilde de daha mutsuz olmamız, daha mutsuz olmamız olup daha çok antidepresan kullanmamız, daha çok şikayet etmemiz, daha çok hırslanmamız ve bunun sonunda da bu ilaçların kullanımını artması, daha mutsuz, daha çok antidepresan kullanan, daha borçlu köleler olmamız. O yüzden de bize bir sürü gerçek saklanıyor ama araştırın arkadaşlar, günde 25 bin kişi, bir yılda 9 milyon kişi sırf yemek ve su bulamadığı için ölüyor. Dolayısıyla da lütfen ve lütfen bu sistemin bize gösterdiği o küçük azınlığı, gerçekten her şeye sahip olduğu gözüken, ki onların da çoğu çok mutsuz olduğu için zaten görüyorsunuz ki alkol veya daha başka kötü alışkanlıklar televizyonlarda çıkıyor, içindeler. O da ayrı bir konu da. Hani onlar da mutlu değil bu arada da, onları da başka şekilde, çünkü onları da yarıştırıyorlar kendi aralarında. Çünkü onlarda da senden daha çok reyting alan, senden daha çok kazanan, senden daha çok, daha çok, daha çok diye mutsuz eden bir sistem. Dolayısıyla var. Ama bize bunlar gösteriliyor ve amaç daha mutsuz, Daha çok tüketen, şükürü kaybetmiş insanlar olmamız. Lütfen bu oyuna gelmeyin. Lütfen bir araştırın. Etrafımıza iyice bakın. İnsanların durumuna iyice bakalım ve dünyada gelen, dünyada olan koşulları iyice fark edelim ve tüketmek yerine, israf yerine köşeye imkanımız olduğu kadar bir şeyler koymaya çalışalım. Gereksiz harcamalar yapmaktan kaçınalım. Eğer yapıyorsak, yapmayanlar için bir şey demiyorum. Sürekli bu hayali ortamları, hayali sanal filtreli, filtreli zayıf, filtreli güzel, filtreli zengin, filtreli mutlu, filtreli evli mutlu çocuklu gibi olan, mış gibi olan insanları önümüze koyan bu algoritmalardan kaçıp gerçekleri araştıralım. Gerçekte olanları görelim ve elimizdekileri mümkün olduğu kadar idareli kullanalım. İdareli kullanırken de var olan şeylere mümkün olduğu kadar şükredip daha iyisi nasıl olur diye düşünelim. Ama sürekli bize daha fazlasını iste, sen bunu hak ediyorsun, daha çok tüket, anı yaşa diyen sistemin oyununa gelmeyelim. Gerçekten arkadaşlar dünyada, yani Avrupa'da belki bir 100 milyon, Amerika'da bir 100 milyon bir gerçekten refahta olan insan var. Onun dışında rakamları araştırın. İnanılmaz bir yokluk var, inanılmaz bir fakirlik var dünyada ama bize bu gösterilmiyor, gösterilmiyor ve sürekli o 70 yaşında Lamborghini kullanan adam benim önüme çıkıyor. 25 yaşında genç kızlarla gezen ya da sizin karşınızda zayıf, genç bir sürü fit insan çıkıyor. Hepsinin suratı böyle, hepsi çok güzel. Bunların hepsi bize bilerek, bilerek yönlendiriliyor. Daha çok mutsuz olalım, daha çok depresyona girelim, daha çok antidepresan kullanalım, daha çok tüketelim, daha çok harcayalım ki onlar daha zengin olsunlar. Ve hepsi aynı 2-3 tane büyük şirket var, onların elinde her şey.